Terk edilmek veya terk etmek zorunda kalmak arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Çünkü her ikisinde de kişi istemediği bir ayrılıkla karşı karşıya kalıyor. Ve her iki durumda da kişi kendisine şu soruyu soruyor. Biraz daha mücadele etseydim ve hatta biraz daha katlansaydım bu durum değişir miydi? Arkadaşlar, şunu ben çok net bir şekilde söyleyebilirim. Terk etmeyi kafaya koyan bir insan eninde sonunda zaten terk eder. Terk etmeyecek olan bir insan zaten terk etmez. Veyahut da seni kendisini terk etmeye zorlayan bir insan davranışlarıyla, sana uyguladığı psikolojik istismarla veyahut da sana yaptığı haksızlıklarla beraber seni kendisini terk etmeye zorlayan insan terk edilene kadar sana uyguladığı şeyi artırarak yapmaya devam edecektir. Dolayısıyla her şey eninde sonunda zaten olacağına varıyor. Ondan dolayı bu soruyu çok daha fazla kendine sorarak kendini yıpratma. Ama diyelim olan oldu. Terk edildin veya terk etmek zorunda kaldın. Şimdi ne yapacaksın? İçinde bulunduğun durumu sana şu şekilde ifade edebilirim. Yani kocaman bir boşluğa düşmüş gibi hissediyorsun kendini. Çünkü niye? Yaşamamın bir anlamı kalmadı. Bu neden oluyor biliyor musun? Çünkü o ilişkiyi sürdürebilmek için öyle bir mücadeleye kalkışıyorsun ki hele son zamanlarda öyle bir mücadeleye kalkışıyorsun ki o ilişkiyi sürdürmek senin hayatının amacına dönüşüyor. Yani hayatının tek bir gayesi var. O da ne? O insanı hayatında tutmak veyahut da o insanın hayatında tutunmak. Arkadaşlar böyle bir şey bir insanın gayesi olamaz. Zaten bundan dolayı böyle bir boşluğun içine düşüyorsun. Kendini tekrar sorgulaman için. Terk edilmeden veya terk etmek zorunda kalmadan önceki o zaman zarfına biraz bir dikkat edersen yaptığın her şey ya doğrudan doğruya ya da dolaylı olarak o ilişkiyi ayakta tutmaya yöneliktir. Hayatında tek bir gaye var, tek bir amaç var. Bu ilişkiyi ayakta tutmak. Arkadaşlarınla buluşup enerji depoluyorsun. Niye? Evdekine tahammül edebilmek için, evdekini idare edebilmek için. Bak, niyet sürekli, amaç, gaye sürekli bu ilişkiyi ayakta tutmaya çalışmak. İşte burada hedefini şaşırıyor insan. Bu mücadele senin için içinde kaybolduğun bir girdaba dönüşüyor. Peki ne olmalı? Arkadaşlar bakın, bir insanın asıl amacı, bir insanın asıl gayesi kendi en iyi versiyonunu ortaya çıkarmaktır. Bu herkes için geçerli. Sahip olduğu imkan nispetinde kendi en iyi versiyonunu ortaya çıkarmaktır. Böylece ne oluyor biliyor musun? Sen kendi en iyi versiyonunu ortaya çıkardığın zaman kendini gerçekleştirmiş oluyorsun. Ama diyelim o girdaba bir kere kapıldın. Yani o ilişkiyi ayakta tutmak için artık bir mücadeleye kalkıştın. Ne oluyor biliyor musun o mücadelenin içerisinde? Kendini kaybediyorsun. Kendinden ödün veriyorsun. Kendine ihanet ediyorsun.
Çok acı bir gerçeği seninle şimdi paylaşayım mı? Sen bile o ilişkiyi ayakta tutmak için kendinden ödün vererek kendinden uzaklaşırken bir başkasının seni terk etmesini niye yargılıyorsun ki? Bir başkasının sana sadık kalmamasını niye yargılıyorsun ki? Sen kendine sadık kalmamışsın. Bu açıdan olayı değerlendirdiğinde onun seni terk etmesi ve hatta onun seni kendisini terk etmek zorunda bırakması senin için aslında bir nimet oluyor. Yanlış yapıyorsun diyor sana. Sen sen olmaktan çıkmışsın bile. Ondan dolayı hayatın amacını tekrar bir daha bir sorgulaman için bu aslında bir fırsat. Kocaman bir boşluğa düşüyorsun. Niye? Yapacağım hiçbir şeyin amacı yok ki. Bir amacım kalmadı ki. Arkadaşlarımla buluşacağım. Niye arkadaşlarımla buluşayım ki? Evde yani idare etmeyi, kurtarmaya çalıştığım bir ilişkim yok ki. Ne alakası var diyorsun. Ama evet, gerçekten öyle. Ama arkadaşlarına buluşacaksın. Niye? Senin kendi en iyi versiyonunu ortaya çıkarman için. Ama velev ki diyelim bu şekilde zaten devam etmezdi. Sen kendinden uzaklaştıkça bu hayat zaten seni yoracaktı. Ve eninde sonunda zaten tükenip bu ilişki zaten bitecekti. Sen sen olmaktan çıkmışsın. Sen sen olmamayı daha ne kadar sürdüreceksin ki? Ki bunlar fedakarlık değil. Sen kendini heba ediyorsun bu ilişkinin içerisinde. Feda etmek bambaşka bir şey. Ondan dolayı terk edilmek veya terk etmek zorunda bırakılmak aslında bir fırsattır. Kendini sorguluyorsun. Nerede hata yaptım? Nerede kendimden uzaklaştım? İşte fırsat bu fırsat. Hayatında oluşan bu boşluğu sen kendini gerçekleştirmeye yönelik atacağın adımlarla doldurmalısın. Sen kendi en iyi versiyonunu ortaya çıkardıktan sonra seni sen olduğun için sevecek olan insanlar zaten ortaya çıkacak, merak etme. Yeter ki sen kendinden ödün verme. Ve terk edilen insan veyahut da terk etmek zorunda kalan insan bu süreçte şöyle bir hataya da düşebiliyor. Yani çok kolay bir şekilde kendisini yargılayabiliyor veyahut da kendisini suçlayabiliyor, kendisini aşağılayabiliyor. İşte sen çok salaksın, geri zekalısın, manyaksın, işte bunu yaptın, şunu yaptın, bu kadar fedakarlıklar yaptın. Hiçbirisinin kıymeti bilinmedi. İşte sen böyle geri zekalısın gibi ifadelerle biraz argo oldu, kusura bakmayın ama kişi kendisiyle baş başa kaldığında bu şekilde konuşabiliyor. Ama bu çok büyük bir hata. Çünkü biz arkadaşlar bakın, Yaratan bizi kul olarak yarattı ve bize yargılama yetkisini vermedi.
Şimdi diyebilirsiniz ya iş vaaza mı dönüşüyor? Arkadaşlar bakın, ben dini hassasiyeti olmayan insanlarla, yani dini herhangi bir inancı olmayan insanlara da danışmanlık yapıyorum. Farklı inanca sahip olan insanlara da danışmanlık yapıyorum. Onlarla konuştuğum zaman da şunu söylüyorum. Benim anlattığım şeyleri sen kendi anlayışına göre uyarlarsan istifade edersin. Şimdi burada meseleye odaklanalım, tamam mı? Burada meseleye odaklanalım. Yaratan bizi kul olarak yarattı. Bize yargılama yetkisi vermedi, suçlama yetkisi de vermedi. Kendimiz de dahil. Dolayısıyla biz burada kendimizi yargılamayacağız, kendimizi suçlamayacağız. Olan biteni sorgulayacağız sadece. İşte bu yanlış oldu. Burada fazla yaptım, burada biraz daha eksik, burası biraz eksik oldu. Burada çok fazla yaptın, bunu doğru yaptın, bunu yanlış yaptın. Kendini sorgula. İlişkini sorgula ve bırak bu sorgulama yargılamaya dönüşmesin. Duygularına kapılarak bu sorgulama bir yargılamaya dönüşmesin. Burası çok önemli. Diğer bir nokta ise ne biliyor musunuz? Duygusal tepkiler vermemek. Arkadaşlar bakın, burası da çok önemli. Terk edildin veya terk etmek zorunda kaldın. Yaptığın şeyler aklına geliyor ve sen öfkeleniyorsun ve onun kapısına dayanmak istiyorsun. Telefon açıp hakaret etmek istiyorsun, aşağılamak istiyorsun, bağırmak istiyorsun, haykırmak istiyorsun. Bir tane danışanım vardı. Bana söyledi ki eşim beni aldattı ve terk etti. Sonra aldattığı kişiyle evlendi. Ve karşımda böyle kas katı kesildi. Ve dedi ki ben onun arkasından bir damla gözyaşı dökmeyeceğim. Çünkü değmiyor. Evet doğru dedim. Değmiyor, haklısın. Ama ağlamamakla iyileşme sürecini geciktirirsin, ertelersin, başka bir şey yapmazsın. Sen çünkü onun için ağlamayacaksın. Sen kendin için ağlayacaksın. Kendi duygularını dışa yansıtacaksın. Ama burada ne oluyor biliyor musun? İki aşırı uçla karşı karşıya kalıyor terk edilen veya terk etmek zorunda kalan kişi. O da ne? Ya hiçbir şekilde duygularını dışa yansıtmıyor, kendi içinde hapsediyor, despotça duygularını baskılıyor ve buna duygularına bu şekilde hakim olduğunu zannediyor. Ki duygularını despotça baskılıyor, sadece başka bir şey değil. Ve hatta duygularının esiri olarak içinden nasıl geliyorsa öyle davranıyor. Gidiyor kapısına dayanıyor, ağlıyor, sızlıyor, hakaret ediyor, aşağılıyor. Her ikisi de yanlış arkadaşlar. Tamam, içinde bir basınç oluşuyor. Aynı aktif olan bir yanardağ gibi düşün. Patlamak üzeresin. Şimdi ben size bir şey soracağım. Aktif olan yanardağın rahatlaması için hangi yöne patladığı önemli mi? Önemli değil. Yanardağ için önemli olan patlaması, içinden çıksın yeter. Şimdi bak, aynısı terk edilen veya terk etmek zorunda kalan insan için de geçerli. Sen duygularını kontrollü bir şekilde yaşa. Ona haykırmak mı istiyorsun? Hakaret mi etmek istiyorsun? Bağırmak mı istiyorsun? Al bir kağıt kalem yaz. Duygularını yaz.
Ama ona gönderme, yak gitsin. Yetmedi mi bir daha yaz, yetmedi mi bir daha yaz. O duygular senin içinde sakin, sükunet bulana kadar. Çünkü sen sükunete erene kadar sen bu eylemi yap. Ama diyelim bu da yetmiyor. Bak bunu egzersiz olarak da uygulayabilirsin. Diyelim kapısına dayanmak istiyorsun, tamam mı? Hakaret etmek istiyorsun, kapısını tekmelemek istiyorsun. Yapacağın bir şey var. Yani yazmak seni durdurmuyorsa, evde yalnız olduğun bir zaman televizyonun sesini de biraz açarsın, komşular duymasın. Yastığın içine bağır. Al yastığı kapıya fırlat. Kendi odanın kapısını tekmele. Yani illa bir kapı tekmelemek istiyorsan, anlatabiliyor muyum? Ama bunu ona göstermek zorunda değilsin. Bu işte senin duygularını kontrollü bir şekilde dışa yansıtmanı sağlar. Yani bir yanardağ düşün. İlla ben bu yöne patlarsam rahatlarım. Hayır, patla yeter. Sen içindeki o duygularını dışa yansıt kontrollü bir şekilde. Ama bir de ne var biliyor musun? Fazla o duygunun içerisinde kalma. Birkaç defa burnundan nefes alarak da yine sakinleşebilirsin. Bununla alakalı, yani nefes egzersiziyle alakalı bir video yayınlayacağım zaten. Dediğim gibi yani illa o duyguyu ona yansıtmak zorunda değilsin. İlla onun kapısına dayanmak zorunda değilsin. İçinde o kabaran o öfkeyi kağıda dök. Yetmiyor mu? Evde yalnızken televizyon sesini aç. Yastığın içine bağır. Al yastığı kanepeye vur. Sinirini bu şekilde çıkart. Sonra biraz nefes egzersiziyle beraber sakinleş. Yine hayatına devam et. Bu seni rahatlatacak. Ve hayatında oluşan o boşluk, bu seni bunalıma sokmasın. Bu senin için bir girdaba dönüşmesin. O boşluğu sen kendini gerçekleştirmeye yönelik atacağın adımlarla alakalı geliştirdiğin rutinlerle doldurmalısın. Ve o rutinleri kesinlikle aksatmadan devam ettireceksin, sürdüreceksin. Bu şekilde bu süreci sağlıklı bir şekilde yönetebilirsin ve üstesinden gelirsin ve daha güçlü bir şekilde bu durumdan çıkarsın. Evet arkadaşlar, terk edilen veya terk etmek zorunda kalan insanın dikkat etmesi gerektiği noktaları paylaştım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.